Bugün günlerden pazartesi, yani haftaya bakış günü. Nasdaq'ı, S and P beş yüzü, bazı hisse senetlerini ve genel olarak Amerikan borsasını neler bekliyor onlardan bahsedeceğiz. Anlatacaklarım elbette yatırım tavsiyesi değil. Görebildiğim kadarıyla bizi neler bekliyor onu anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Geçen hafta biraz garip bir hafta oldu. Beklediğim her şeyin tam tersi gerçekleşti. Borsa düşeceğine inandığım günler yükseldi. Yükseleceğini düşündüğüm günler düştü. Yükseleceğine inandığım hisse senetleri cuma günü özellikle düştüler. Düşeceğine inandığım hisse senetleri de yükseldiler. <laughs> Yani geçen hafta biraz terste kaldım. Özellikle cuma günü rahatlıkla söyleyebilirim. Neler oldu geçen hafta? Gelin bir göz atalım. Önce bir S P Y grafiğine bakalım. S P Y S and P beş yüzün en önemli E T F'i. Oraya baktığımızda haftalıkta yüzde sıfır nokta on sekizlik geri çekilme var. Bu arada ben teknik analiz için QuantFury'yi kullanıyorum. QuantFury çünkü ücretsiz olarak TradingView teknik analiz araçlarına ulaşmamı sağlıyor. Yani S and P beş yüzde pek bir şey olmadı diyebiliriz. Zaten uzun zamandır S and P beş yüzde ciddi bir hareket yok. Aşağı yukarı Ağustos'un başından beri aynı yerlerde sürünüyoruz. Nasdaq'ta haftanın büyük bölümü öyle geçirdi. Düştü, kalktı, düştü, kalktı. Haftanın açılışına yakın bir yere geldi. Sonra Cuma günü birdenbire çok sert düştü ve haftayı yüzde bir ekside kapattık. Cuma günkü düşüş yüzde bir nokta elli dördü buldu. Açıkçası biraz terste yakalandığım bir gün oldu. Böyle beklemiyordum Cuma'yı. Çünkü çarşamba ve perşembe günü gelen olumsuzca verilere rağmen Nasdaq yükselince Cuma günü de benzer şekilde devam edebileceğini düşünmüştüm. Ama borsa bizi hep terste bırakmayı seviyor. Unutmayın, borsada market maker'lar bizlere maksimum acıyı vermeye çalışıyorlar. Bu da ne anlama geliyor? Terste kalmamız, beklemediğimiz şeylerin olması onların işine geliyor. Hafta içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nde TÜFE ve ÜFE endeksleri yayınlandı. En önemli veriler, enflasyon verileri TÜFE'de manşet beklenenin üzerindeydi. Çekirdek ise beklenen seviyesindeydi. Aynı şey ÜFE için de geçerli diyebiliriz. ÜFE'de de manşet beklenenin üstünde, çekirdek beklentiler çerçevesinde. Ben orada açıkçası borsa biraz düşebilir diye inanmıştım ama borsa pek takmadı onları, yükselmeye devam etti. Sonra cuma günü ise birdenbire sürpriz bir sonla haftayı kapattı. Cuma günkü sürpriz sonun arkasında temel bir faktör var. Triple Witching. Triple Witching, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki farklı vadeli opsiyon çeşitlerinin aynı günde kapanması demek. Öyle günlerde piyasa genelde çok sert hareketler yapabiliyor. Nitekim Cuma günü dört trilyon dolarlık vadeli opsiyon kapanışı vardı. Bu da piyasayı çok etkilemiş olabilir. Triple Witching aslında üçlü cadılama demek. Belki de hani cadılık dönüyor oralarda, öyle söyleyelim. O gün mesela Ford, General Motors ve Stellantis hisselerinde olanlar böyle bir opsiyon hikayesinin döndüğünü bize gösteriyor. Bu üç şirkette de grev başladı. Hisse senetlerinin aşağı doğru gitmesini beklersiniz. Üçü de yukarı doğru gittiler o gün. İşte opsiyon yazan market maker'lar tam da bunu yapıyorlar. Baktılar ki çoğu insan bu üç hissenin düşeceğine inanıyor. Ona göre opsiyon pozisyonları almış durumdalar.
Tam tersini piyasada gerçekleştiriyorlar ve böylece o insanları yakıyorlar. Öte yandan Cuma günü Tesla'nın yükseleceğini bekliyordum. Çünkü Tesla'da sendika yok. Bundan dolayı greve girmiyor. Avantajlı bir durumda olacak. Tam tersi Tesla o gün hafif bir düşüş gösterdi. Yani Cuma günü böyle biraz enteresan bir gündü. O enteresan güne veriyorum bazı gelişmeleri ve indikatörleri. Yoksa Cuma günü Nasdaq'ın ulaştığı yer pek de hoş değil. Baktığımızda Nasdaq'ın Cuma günü çok sert bir kırmızı mumla kapattığını ve yirmi ve elli günlük basit günlük ortalamaların altına doğru indiğini görüyoruz. Pek hoş değil. Eğer bunun tek sebebi Cuma günkü bu opsiyon kapanışları ise bunu bu hafta içerisinde telafi etmemiz gerekir ama trendleri yakından takip edeceğiz. Teknik olarak Nasdaq önemli bir desteğe geri çekilmiş durumda. Buradan aşağı doğru kırmayacağını umuyorum. Aşağı doğru kırarsa işler biraz bozulabilir. Bununla ilgili hemen acil bir video yaparım ama teknikte görünüm böyle ve şu tabii biraz fazla güçlü bir mum. Buna hoşlandığımı söyleyemeyeceğim. Tekrar dediğim gibi Cuma günkü bu özel duruma bağlıyorum şimdilik. Öte yandan tabii piyasaları en çok endişelendiren konu petrol fiyatlarındaki değişim. Hiç hoş değil. Çok hızlı yükseliyorlar. Bunun manşet enflasyon üzerindeki etkisi çok yüksek oldu Ağustos ayı için. Eylül ayını da etkileyebilir ve yavaş yavaş çekirdek kalemlere doğru da yayılıyor. Ulaşımdan başladı ama petrol fiyatları biliyorsunuz her şeyi etkilerler sonunda. Eğer Brent petrolde böyle bir yüz dolarların üzerine doğru gidip de orada uzun süre kalırsak bazı sıkıntılar çıkabilir. Piyasa bundan endişe ediyor. Çünkü bu enflasyon yukarı çıkartacak. Evet, Fed'in odaklandığı yer manşet enflasyon değil, çekirdek enflasyon ve orada petrol yok. Ama yüz doların üzerine giden ve uzun süre orada kalan bir Brent petrol mutlaka çekirdek enflasyonun bazı kalemlerinde etkileyecektir. Ulaşımdan başladı, başka kalemlere doğru gidebilir bu. Borsa bundan endişeleniyor. Borsada akıllara hemen bin dokuz yüz yetmişlerde yaşanan çifte zirveli enflasyon geliyor. İlk zirve yaşanıyor enflasyonu, sonra düşüş geliyor, sonra tekrar zirve yaşanıyor. Acaba benzer bir şey olabilir mi? Bugün işte ilk zirvemizi yaşadık. Tekrar eskisinden de sert yüksek bir enflasyona doğru gidebilir miyiz? Buna endişeleniyor. Çünkü petrol fiyatlarıyla enflasyon arasında tabii ki bir bağlantı var. The Great Inflation veya büyük enflasyon denen dönemle bugün arasında bayağı farklar var ama o dönemde görüyorsunuz enflasyon nerelere kadar gitmiş. Oysa bugün epey altlara inmiş durumdayız. Burası enerji tarafı, burası da gıda tarafı ama yine endişeler bu yönde. Böyle baktığımızda iki bin yirmi dört yılında bir resesyon oluşabilir mi ihtimalini artık sıfır görmediğimi de söylememde fayda var. Petrol fiyatları bu şekilde yüksek gitmeye devam ederse bunun Amerikan tüketicisi üzerinde iki yöne etkisi olabilir. Bir tanesi başka şey satın almaya paraları kalmıyor. Eğer Amerika'ya gidenleriniz varsa biliyorsunuz hala çok yüksek yakıt tüketen araçlara sahipler. Ulaşımın çok büyük bölümü büyük kentler dışında sadece otomobille sağlanıyor. O yüzden petrol fiyatları pompaya yansıyınca tüketicinin satın alma gücü kırılıyor. Bu bir resesyon yaratıcısı olabilir. Öte yandan tabii enflasyonun yükseliyor olması Fed'in faiz geriletmesine zorlaştıran bir faktör.
Bu da iki bin yirmi dört yılında Amerikan ekonomisi üzerinde bir baskı yaratabilir. iki bin yirmi üç için resesyon beklentim yoktu biliyorsunuz, olmayacağını düşünüyordum. iki bin yirmi dörtte de ihtimal o ki hala petrol fiyatları zirvelere yakın bir yerlerdeler. Buradan düşerler. Bundan dolayı resesyona girmeyiz diye düşünüyorum. Ama ihtimali artık sıfır görmediğimi iki bin yirmi dört yılı için söyleyebilirim. Petrol fiyatını burada yakından takip edeceğiz. Resesyon dünyanın sonu mu? Değil. Onu da günü gelince konuşuruz ama iki bin yirmi dört için hafif de olsa bir ihtimal belirdi. Bu tabii Amerikan ekonomisinin dışından kaynaklanan bir faktör. Arapların ve Rusların işbirliği yapıp sürekli olarak petrol üretimini kısmalarından kaynaklanıyor. Yaz ayları geçince ne olacak göreceğiz. Yaz ayları çok seyahat artıyor biliyorsunuz. Bakalım gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Ama böyle bir olumsuzluk olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Öte yandan enflasyonu tetikleyecek konulardan bir tanesi işçi maaşları. İşte bu grevlerin işçi maaşlarını artırabileceği öngörülüyor. Çünkü Ford, General Motors ve Stellantis çok büyük üreticiler. Burada on iki bin işçi greve girdi. Daha evvel U P S, Amerika'nın en büyük kargo dağıtım şirketindeki grev tehdidinden işçiler çok yüksek maaş artışları çıkmıştı. Acaba bu Amerikan ekonomisinin genelini etkiler mi diye korkuluyor ama baktığımızda sendikalı işçilerin Amerika'daki oranı hep azalmakta aslında. Bundan dolayı etkinin kısıtlı olacağını tahmin ediyorum. Öte yandan işçi birim maliyetlerindeki düşüş de devam ediyor. Ağustos'ta enflasyon yukarı çıkmasına rağmen işçi maliyetlerine gerileme devam etti. Yine bu da enflasyon üzerindeki baskıyı azaltan bir faktör. Ve son olarak baktığımızda üretkenlikte de hafif de olsa bir yukarıya doğru dönüş var. İkinci çeyreğinde iki bin yirmi üçün bu Covid'den beri sert düşüş halindeydi. Neden? İşte insanlar evde oturdular, devlet onlara para dağıttı, verimlilikler düştü, bir sürü insan çalışmak istemedi. Şu anda iş gücüne katılımda da ciddi artış var ve insanlar daha verimli çalışmaya başlamış durumdalar. Yani bunlar da enflasyonu azaltan faktörler. Bütün resme baktığımızda petrol fiyatındaki yükseliş sevimsiz. Daha fazla yükselmemesini diliyorum. Ama eğer petrol fiyatı buralarda bir yerde durulursa enflasyon üzerindeki baskısının nispeten geçici olacağını tahmin ediyorum. Bunun da Fed'in faiz kararlarına ve olası Amerikan resesyon beklentilerine olumlu yansıyacağını düşünüyorum. O yüzden hala boğayım, yanlış anlama olmasın diye söylüyorum. Ama ufukta bazı riskler belirmiş durumda. Bu riskleri belirtmeden de geçemeyiz. Tabii bu haftanın en önemli konusu Amerika Merkez Bankası toplanıyor. F O M C Para Kurulu ve yeni faiz kararını açıklayacaklar. Piyasa bu ay faiz artışının gelmeyeceğini fiyatlıyor. Fed bizi şaşırtmayı seven bir kuruluş değil. O yüzden piyasanın bu düşüncesine uyacaktır diye inanıyoruz. Öte yandan Powell yine şahince bir konuşma yapacak diye de tahmin etmek mümkün. Niye? Çünkü enflasyonda hafif kıpırdanma var yukarı doğru. Petrol fiyatları bir baskı yaratıyor. Amerikan ekonomisi hala süper güçlü, canlı. Bütün bunlardan dolayı Powell'dan böyle bir güvercin konuşma beklemiyorum açıkçası. Powell konuşması sırasında canlı yayın açmayı düşünüyorum. Bir terslik olmazsa YouTube katıl üyeleri ve Haddini Aş Kulübü üyeleri için Link aşağıda, gelin siz de katıl üyesi olun ve canlı izleyelim orada. Çünkü biliyoruz ki faiz sıfır gelecek, o pek etkilemeyecektir piyasaları ama sonra Powell'ın konuşması sırasında bir sürü hikaye oluyor, bitiyor. Onu canlı takip etmeye ve yorumlamaya çalışacağım. Siz de gelin şimdiden YouTube'a katıl üye olun ki siz de kaçırmayın. O gün gün içerisinde bile epey trading fırsatları çıkıyor. Ayrıca yarın Fed faiz kararına nasıl hazırlandığımı, pozisyonumu nasıl değiştirdiğimi de anlatmaya çalışacağım. Ama yarınki beklenti faizler artmıyor. Öte yandan Powell şahince bir konuşma getirebilir. Bir de önemli bir konu, diğer Fed para kurulu üyeleri neler düşünüyor? Onları da göreceğiz. Biliyorsunuz böyle bir dot analizi dedikleri bir noktalı veriler var. Fed faizi nereye doğru gideceğini gösteren, orada bir tırmanış beklenebilir ve pek çok insan Kasım ayında Fed faiz artışının tekrar devreye girebileceğini söylemeye başladı. Geçen hafta gelen olumsuz enflasyon verileri ve petrol fiyatlarındaki değişimden dolayı. Gelecek haftanın başka bazı veri akışları da var. Salı günü Avrupa bölgesi enflasyonu geliyor. Çarşamba günü İngiltere, Perşembe günü de Japonya enflasyonu geliyor. Cuma günü de Amerikan P M I, yani üreticiler tarafında ne oluyor, ekonomi canlı mı değil mi? Bunu takip ettiğimiz gösterge gelecek. Bunlar da piyasa etkilerler ama önemli olan açıkçası çarşamba günü Powell'ın neler söyleyeceği. Biraz da Tesla'dan bahsetmek istiyorum bugün çünkü pek çok takipçim Tesla yatırımcısı, biliyorsunuz benim de portföyümde en büyük yeri alıyor. Ben Tesla'daki gelişmeleri çok olumlu okuyorum. Bununla ilgili daha evvel videolarda yaptım. Geçen hafta grevden dolayı Tesla'nın yukarı doğru gideceğini düşünüyordum. Aşağı doğru gitti Cuma günü ama bunun geçici bir hareket olduğunu tahmin ediyorum. Tesla petrol fiyatları yukarı doğru gittikçe bundan olumlu etkilenecek bir şirket aslında. Çünkü petrol yükseldikçe elektrikli arabalar daha cazip hale geliyorlar. Yeter ki Fed yeni bir faiz artışı yapmasın. Öte yandan ben biliyorsunuz çok teknik analiz delisi değilim ama Tesla ciddi bir ters omuz baş omuz formasyonu çizmiş gibi gözüküyor. Birinci omuz, ters baş, ikinci omuz. Eğer şuradan şu trend çizgisini yukarı doğru kırabilirsek Tesla'nın yönü yukarı doğru gidebilir. Elbette yatırım tavsiyesi değil ama bunu kırmamız durumda yukarı doğru hedefin beş yüz dolarlar civarında olduğunu görüyorum. Nereden hesaplıyoruz onu? İşte burada aşağı doğru ne kadar inmiş şu çizgiden yukarı doğru geri ne kadar sekerden elbette yanılabilirim. Bu arada Tesla ile ilgili başka bir gelişmede Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk evinde Elon Musk'ı ağırladı. Elon Musk oraya çocuklarından bir tanesiyle gitti. Galiba son sayımlara göre Elon Musk'ın şu anda on bir çocuğu var. Grimes'dan bir çocuğunun daha olduğunu öğrendik geçen hafta ve Grimes Elon Musk'ın başka çocukları da var dedi. Bilemeyeceğim artık ama son sayıma göre on bir gibi gözüküyor. Elon Musk'la Erdoğan burada ne konuştular, neye gülüyorlar merak ediyorum. Söylentiye göre Erdoğan TOGG'dan bahsetmiş. Ayrıca Elon Musk'a Türkiye'de bir giga fabrika açsana demiş. Neler olacak göreceğiz tabii, takip edeceğiz ama sempatik bir fotoğraf, bunu da paylaşmak istedim. Evet, durumlar böyle. Bu çerçevede Eylül ayının başına itibaren şu an hafif eksideyiz. Ben Eylül ayında pozitif geçeceğimizi söylemiştim biliyorsunuz. Gelişmeler çok olumlu değil şimdilik. Bakalım bu hafta Fed kararı olayları belirleyecek. Biraz daha hedge'lerinizi kuvvetlendirmeniz zamanı diye düşünüyorum. Biraz önlemlerinizi kuvvetlendirin. Bir de çok doğru hisse senedi seçmek çok önemli.
Bu çerçevede YouTube katıl üyeleriyle sürekli olarak hem portföyümüzdeki hisse senetlerinin performansı hem de yeni hisse senetleri konusunda ipuçları paylaşıyoruz. Mesela cumartesi günü Adobe'nin bilançosunu konuştuk. Yarın Instacart'ın halka açılışı geliyor. Onunla ilgili bir video yapacağız bugün. Instacart'tan ne bekliyorum diye. Siz de gelin YouTube katıla, kaçırmayın o üyeliği derim ben. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.